Efendim, ekrandaki başlığa dikkatinizi çekmek istiyoruz. Biraz kafanız karıştı değil mi? Ben size olayı hemen anlatayım. Kosova Cumhuriyeti'nin 5. Cumhurbaşkanı olan Vjosa Osmani. Osmani'nin başı bir türlü o veremediği fazla kilolarıyla dertteydi. Sonunda bıçak altına yatmaya karar verdi ve bu kritik operasyon içinde Türkiye'yi tercih etti Osmani. Fazla kilolarından da hızla kurtuldu.
Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani fazla kilolarını Antalya'da bıraktı. Yeni fit haliyle sosyal medyada büyük beğeni topladı. Kosova Cumhuriyeti'nin 5. Cumhurbaşkanı olarak görev yapan Vjosa Osmani'nin başı yıllardır fazla kilolarıyla dertteydi. Kilolarından kurtulmak için tüp mide ameliyatı olmaya karar verdi. Osmani'nin bu kritik ameliyat için tercihi ise Türkiye oldu. Bir yıl önce Antalya'da bıçak altına yatan Osmani ilk kez tek delikten laparoskopik yöntemle tüp mide ameliyatı oldu. Bu operasyonların önde gelen isimlerinden biri olan Profesör Doktor Ayhan Mesci'nin ameliyat ettiği Osmani, geçtiğimiz aylarda gözle görülür bir değişime uğradı.
Ky përurim do të bëhet në bashkëpunim me UNICEF-in.
Başarılı operasyonun ardından bir süre Antalya'da konaklayan Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani kendisini toparladıktan sonra ülkesine döndü. Artık daha fit bir vücuda sahip olan Osmani yeni halini sosyal medyada paylaşınca takipçilerinden tam not aldı.